Pump etkisiyle kaslarını dev gibi göster. Pump, çalıştığımız kas grubunun içerisinde kanı hapsetmemizdir. Bunu arttırmanın birkaç yolu bulunmaktadır. Yeterli su tüketimi. Antrenmandan önce yeterli su tüketimi ile pump seviyesini arttırabilirsiniz. Unutmayın ki kasların yüzde yetmiş beş veya sekseni sudan oluşmaktadır. iki. Sodyum alımına dikkat etmek. Sodyum kaslarda su tutumuna sebep olur. Bu da pump etkisini arttırır. üç. Düzenli uyku. Unutmayın ki dinlenmiş bir kas grubu daha iyi pump olacaktır. Yeterli karbonhidrat alımı. Karbonhidrat enerji demektir. Enerji olmadan pump olmanız imkansızdır. Pump etkisini arttıracak supplementler kullanmak. Buna örnek olarak pre-workoutları gösterebiliriz. Bunlara dikkat edersen pump seviyeni arttırabilirsin. Bu tarz içerikler için takipte kal, ihtiyacı olan arkadaşına gönder.